Sağ.
Bekle. Bakalım birine. Ne bu? Bakayım, göster bakayım bir.
Bu.
Çek elini bakayım.
Three.
Ay hadi sal bakayım.
Tamam. Lan. Allah Allah. Değil mi?
Tutma tutma, bırak. Ay.
Alacağım, alacağım. Alacağım dedim.
Gitti galiba. Burada mı? Tamam bırak Umut, bırak bırak. Oğlum bırak bırak. Umut bırak. Umut bırakır mısın? Sal. Sal da gitsin. Hadi babasının yanına gitsin.
Baba.
Bak.
Nasıl diyor?
Nerede?
Nasıl diyor?
Bırak oğlum bırak.
Öldürdüm.